Aman ale gözlerini de sevdiğim dilber. Yurtlarınızda çay içmem buharmış. Mevlam güzelliğinden hep sana vermiş, vay vermiş. Seni gören de kötülere döner mi?
Ben Çöten Mahalle Muhtarı Ali Gürbüz. Doğum birinci ayın onu bin dokuz yüz yetmiş üç Çöten, Develi Çöten Köyü mahallesinde doğdum. Ömrümüz, işte çocukluğumuz oynamakla, gezmekle, harman beklemekle, ne bileyim yani böyle çiftçilikle yapıyorum şu anda. Çiftçilikle uğraşıyorum. Pancar, kabak falan ekiyoruz. Geçimimizi sağlıyoruz yani. Köyümüz kırsal bir bölge. Ee, ağaç, pek ağaç şeyimiz yok ama burada var şu anda ama genelde kırsal olarak geçiyor yani. Köyümüz biraz yeşil şeyden mahrum yani. İlçe uzaklığımız on üç on dört kilometre. İle uzaklığımız da kırk kilometre falan. Tekir'den gidersek aşağı yolumuz var. Oradan gidersek seksen kilometre falan. Sağlık ocağımız var. Ee, Okulumuz var, e, ortaokul olarak, ilkokul olarak e, camimiz var, Kur'an kursumuz var. Hane olarak yüz yetmiş hane şu anda. Önceden çoktu, üç yüz üç yüz elli hane falan vardı. Göç olunca İstanbul, Ankara falan dışarılara giden olunca şu anda yüz yetmiş hane. Nüfus olarak da altı yedi yüz falan var tahminim öyle. Köyümüzden İstanbul'a giden köyümüzün hanesinden çok fazla yani üç yüz üç yüz elli hane falan vardır yani. Ee, şehir dışında oldu muydu? Ee, İstanbul'dan Allah razı olsun, sağ olsunlar. Dernek başkanımız, e, köy dernek başkanımız falan yardımcı oluyor. Oradan durum olmayanlar oradan yardımcı olarak otobüsle falan arabalarını kiralıyorlar. Şeylerini yapıyorlar, cenazeyi buraya getiriyorlar. Ee, burada olunca da zaten köyde köy halkıyla birlikte aynı anda cenazeye teşvik ediyor hepimiz de yani. Dışarıda yaşayan arkadaşlara e, köylere gelmesini tavsiye ederim yani. Tabii hasretlik yani gurbet sıla hasreti olur yani. Herkes de bir gelmelerini tavsiye ederim. Buyursunlar gelsinler. Köyümüz çok güzel. Allah'a çok şükür şimdiki yani eskiki sıkıntılar kalmadı. Esenler Belediye Başkanımız Tevfik Göksu'ya da çok teşekkür ediyorum bu programı yaptığı için. Başta kendisine teşekkür ediyorum ve sizlere, çalışanlara, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Kayseri Develi Çöten köyünden Şadet Kurdoğlu kırk yedili. Başta rahmetlik babamın zamandan belli biz koyunla uğraştık. Dağlarda türkü söyleye söyleye, namaz kıla kıla, tevhid getire getire, azan okuya okuya. Ondan sonra yaş bugüne geldi. Şimdi ise kalanı ihtiyarladık. Efendime söyleyeyim, camiye gidiyor, geliyor. Mesele böyle, kurban olduğum. Bizim günlerimiz çok zor geçti. Burada dağ tepe yok. Yayla yok. üç beş sene Erciyes'e gittik babamgille. Biz de rahmetlik benim hanım vardı, öldü seksen üçte. Biz Soğutlu'nun dağına gittik. Bir rahat ettik. Ondan başkasını kan kustuk. İki, belki iki yüz işçi vardı, öğretmen vardı, şey vardı, talebe vardı, tek öğretmen vardı. Bir dayağı artardı bize ama yenilmezdik. Hep millet yılkı gibi. Ondan sonra şimdi yirmi tane ho şeye, talebeye bir hoca. O zaman tek bir hoca vardı ama Allah ecdadına rahmet olsun bizi okuttu. Ondan sonra diplomamızı verdi.
Efendime söyleyeyim, Allah yüz bin sefer razı olsun adamdan. Ben kar yağıyordu, beni gönderdiler okula. Orada kalmışsın Mükremin abimin evinin orada lastik var, lastik çıkmış. Babam da tam sıyırıyormuş, pastaki lastiğin biri yok. Geldi beni dalına aldı. Dedi ki sana bahara çok okula gitmek yok dedi. Baharın ortalığı açıldı, hadi kalan git oğlum dedi. Fırça yolardık, yüz elli iki yüz kişilik bir adamın mercimeği vardı. Burada donacağım ben kadar alayım ya. Ondan sonra şöyle taş değirmenler vardı. Taş değirmenler vardı, öyle fabrika mabrika yok. İki üç tane avrat bana derlerdi ki şah dedim git dükkandan şunları şunları al gel. Sabahça türkü çağrı çağrı şey çekerlerdi böyle. Fırça çekerlerdi. O küzlere yedirirdik onları. Küspe şey yoktu. Böyle bir şeyler yoktu, kurban oldu. Orak vardı, elimizde biçerdik tarlalarda. Kanıyla çekerdik, düğenle sürerdik. O, o zaman çok iyiydi. Millet yardımlaşma vardı. Şimdi benim yığın kaldı ya yirmi otuz tane. yirmi otuz kişi kanıyı koşardı. Bir günde allar gelirlerdi. Bir kayfaltı verirlerdi. Kanıyı atarlardı. Herkes o kanısını koşan giderdi. Ah kurban olduğum bir yüksük oynarlardı burada düğünlerde. Bir yüksük oynarlardı. Ben e, yeğenim Şahin vardı, rahmetli öldü. Ondan biz ufak da türkü çağırırdık biz. Pacenin önünde otururduk biz. Askere gitmek adamları dıkmazlardı. Askere gitmedik adamları. Dıkmazlardı ama berbat yüksük oynarlardı. Anadolu kokar burcu burcu güller, öter dallarda bülbüller, açar menekşe sümbüller, ne güzeldir Anadolu. Anadolu altın eli, kaynak dolu dağ beli, eser ince serin yeli, ne güzeldir Anadolu.
Durmuş Gürsoy, Kayseri Develi Çöten Köyü, bin dokuz yüz altmış beş doğumluyum. Askere gidene kadar bu köyde çiftçilik yaptım. Babam rahmetli oldu işte ben askere giderken. İyi kötü bir traktörümüz vardı. Abilerim onu sattı, dediler çiftçilikten babamız bir şey yapamadı. Sen de bizim gibi gurbete gideceksin dediler. Ondan sonra benim gurbet hayatım başladı. Aşağı yukarı yirmi küsür sene işte Esenler'de ikametgah ettim. Dernek faaliyetlerinde işte biraz girişken, biraz yırtık olmamdan sebebiyle köylerimin işte tüm işlerine yardımcı olurdum. Cenaze işlemlerine, hastane işlemlerine. Tabii ki bunlar hakikaten e, gönül işi sizin söylediğiniz gibi.
Maddi olarak da manevi olarak da fedakarlık isteyen bir iş dernek başkanlığı hakikaten. Ama bunu seve seve yapardım. Çok iyi de yapardım. Bunu bütün Esenler'deki dernek arkadaşlarım çok iyi bilir, dernek başkanı arkadaşlarım. Yazın çok güzel organizasyonlar yapardık. İşte belediyemizin, Esenler Belediyesi'nin bize sunmuş olduğu ikram şeyler vardı. İşte piknik alanlarında yerler, orada piknikler düzenlerdik. Her sene üniversite okuyan çocuklarımıza dernek olarak burs verirdik. İşte iftar yemekleri düzenlerdik. Yani sosyal faaliyetimiz çoktu, işte insanları bir araya getirirdik. Ya bu dernek kurulmadan önce düğün olurdu bir köylümüzün, yemin ederim yüzde onunun haberi olmazdı. Ama bu dernek kurulduktan sonra yüzde yüzün haberi oldu. Bir araya getirdik hepsini, kaynaştırdık. Bağ kopmamış oluyor. Gençler birbirini tanımış oluyor. Futbol organizasyonları yapıyorduk, turnuvalar düzenliyorduk. Gençlerimizi orada kaynaştırıyorduk gerçekten. İşte İstanbul'da yaşayan köylülerimize eğer gerçekten buradaki arazilerini icara micara veriyorlarsa İstanbul'u hiç beklemesinler. Buradaki kazanç İstanbul'u geçmiş. Buradaki hayat harbiden oradakinden daha güzel. Tevfik Göksu Başkanıma gerçekten bize orada dernekler olarak sahip çıktığı için çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Çoğu politikacı kapımız her zaman açık der seçileceği zaman seçime girerken. Ama hiç öyle bir şey görmedik. Ama Tevfik Göksu da çok samimi söylüyorum, yemin ederek söylüyorum. Sonsuz açıktı kapısı bizlere. Bütün halka. Bundan dolayı Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu'yu tek geçiyorum. Buradan Kayseri Develi Çöten Köyü'nden ona köyüm adına, köylülerim adına selamlar, saygılar sunuyorum.
İsmim Habibe Şahin. Doğum yerim Kayseri Develi Çöten Köyü. Gençliğimizde annem babam zamanında şimdiki gibi traktörlerimiz yoktu. Hayvanlarla çift sürerlerdi, öküzlerle, kanılarla kanı çekerlerdi. Patos çekerlerdi, düven sürerlerdi. Gençliğimiz böyle şeylerle geçti bizim. Şimdiki gibi suyu, suyumuz yoktu. Hanım kuyusundan su getirirdik. Yusuf kuyusu derdik, oralardan su getirirdik. Ellerimizde çamaşır yıkardık. Su ısıtırdık. Şimdiki gibi makinemiz yoktu. Eşim dayımın oğlu olur. Bir arada büyüdük sayılır. Evliliğimiz işte ben on altı yaşındaydım. Eşim on sekiz yaşındaydı.
İsteme faslıyla evlendik. Kavga edecek vakit yoktu. Bir de eşler, kadınlar diyeyim, kadınlar eşlerinden korkardı, çekinirdi. Şimdiki kadınlar eşlerine yerine göre saygı duymuyorlar. Bu kabak tatlısı deriz buna. Kabağını soyarız bunun. Doğrarız. Kirece koruz. Sabaha kadar kireçte bekler. Sabah kalkarız. Şekeri suyun içinde eritiriz. Kızartırız, eritiriz. Kabağı içine atar, kaynatır, indiririz. Esenler Belediye Başkanımıza teşekkür ederiz. Sizleri buraya gönderip de bizim köylülerimiz, akrabalarımız, bütün ondan sonra hısım akraba orada, onların ondan sonra buluşturduğu için çok teşekkür ediyorum size de.
İsmim Hatem Şahin. Doğum tarihim ikinci ayın on dördü bin dokuz yüz altmış bir doğumluyum. Çöten köyünde yaşamaktayız yani. Burada doğduk, burada büyüdük. Önceden de safi, buğday, arpa buna benzer şeyler ekiyorduk. Şu anda ise tarımımız sulu tarıma geçildi. Pancar, kabak, patates, yani buna benzer şeyler ekiyoruz ve verimleri çok güzel oluyor yani. Ha, yediğin içtiğin hep doğal gıda. Ha, şehirde e, bunu bulamazsın. Organik. E, burada askeri e, uğurlamak için e, buradan e, hısım akraba, konu komşu toplanırlar. Orada dua edilir. Dua ile yollarlar. Ha, İstanbul'da e, veyahut da e, yurt dışındaki yaşayan hemşerilerimize mesaj olarak, ha, köyümüz çok güzel oldu. Yaşamı da çok güzel. Yani tercih ederim gelip yaşamalarını. Esenler Belediye Başkanı'na ha, bu programını düzenleyip e, vatandaşlarımızla bizi buluşturup bizleri ileriye gelecek nesillerle sizler buralara kadar gönderip bu çekimleri yaptırdığı için çok teşekkür ediyorum.